Sayın seyirciler, uzaktan eğitim zaten zor. Bir de o zorluğu kat be kat fazla yaşayanlar var. Görme engelli öğrenciler. Onlar için eğitim hiç olmadığı kadar güçleşti. Fox muhabiri Ali Onur Tosun da o öğrencilerden birinin yaşadığı zorluklara tanıklık etti. Mustafa Soybaş görüntüledi.
En düşük değerlere yıl boyunca Kuzeydoğu Anadolu'da,
İlk önce EBA'ya girmem lazım tabii ki.
Gösterebilir misin bize?
Ekran okuyucuyla gerçekten zor oluyor. <laughs> Mesela hala giremedim.
Her derse gireceğinde bunu yaşıyor musun?
Çoğu zaman evet. 10 dakikayı buluyor neredeyse.
enlemin yanında karasallık ve yükselti ortalamasının fazlalığı etkili olmuştur. Ülkemizde bugüne kadar görülen
Gördüğünüz gibi harita betimlenmiyor çok. <laughs> Elimden gelince anlamaya çalışıyorum ya da işte haritayı ailemden betimlemesini istiyorum.
Uzaktan eğitim zaten yüz yüze eğitimin yerini tutmuyor. Ancak görme engelli öğrenciler için çok daha zor. Onlar yaşıtlarının aksine neredeyse hiç faydalanamıyor EBA sisteminden. Çünkü dersler görsellere dayalı.
Ya annemlerden yardım alıyorum ya da biraz uğraşıp uğraşmam gerekiyor çoğu zaman. Televizyondaki EBA TV ile olmuyor. Bazen tahtaya yazıyor, okumayabiliyorlar tahtaya yazdıklarını.
Önümüzdeki şu an harita Türkiye haritası. Türkiye Temmuz ayı ortalama sıcaklık dağılışı. Sıcaklığından bahsetmiş haritada ama onu biz tabii ki Oğuz'a anlatırken zorlanıyoruz.
Ben de hepsini tam anlamıyorum tabii ki.
Oğuzcan Saygılı 16 yaşında, 10. sınıf öğrencisi, İstanbul Maltepe'de yaşıyor. Gittiği devlet okulunda öğretmenleri yakından ilgileniyordu Oğuzcan'la ama şimdi okuldan uzak. Evde bilgisayarı da olmadığı için cep telefonundan bağlanıyor EBA sistemine. Televizyondan eğitim akıp gidiyor. Mecburen annesi yanında Oğuzcan'ın, gerekirse durdurarak cep telefonundan dersleri dinlemesine yardımcı oluyor oğlunun. Uzaktan eğitim sistemi hem televizyondan hem de internet üzerinden devam ediyor. Ama Oğuzcan televizyonu kullanamıyor. Çünkü o bir görme engelli. Telefon üzerinden derslerini dinlemeye çalışıyor ama orada da görme engelliler için herhangi bir betimleme bulunmuyor. Ekranda gösterilenleri Oğuzcan göremiyor.
Yüz yüze eğitim sırasında örneğin sayısal içerikli dersler, matematik, fen bilimleri gibi dersler yüz yüze eğitimde de görme engelli öğrenciler için zorlayıcı olabilir. Çünkü görsel ifadeler vardır. Bunların öğretmen tarafından seslendirilmesi, anlatılması gerekir.
Oğuzcan gibi görme engelli öğrencilere genelde aileleri yardımcı olmaya çalışıyor. Ayfer Saygılı da elinden geldiğince anlatmaya çalışıyor oğluna ama o da ilkokul mezunu. Oğluna yetememekten ya da yanlış anlatmaktan korkuyor.
Kendim de çok korktum çünkü Oğuz'a nasıl anlatacağım? Çünkü ben de ilkokul mezunuyum. Ben bu Oğuz'a nasıl ders verebilirim, nasıl yardımcı olabilirim diye bayağı bir tedirgin oldum.
<laughs> Elimden geldiğince üniversite sınavlarından sonra umarım kazanırsam İngilizce öğretmenliği istiyorum.
Hayallerinden vazgeçmesinler diye Eğitimde Görme Engelliler Derneği bir kampanya başlattı. Engelsiz EBA haktır diyorlar.
Umuyoruz ki önümüzdeki günlerde, haftalarda bununla ilgili daha iyi adımlar atılabilsin ve erişilebilirlik anlamında daha iyi sonuçlar almaya başlayabilelim. Hem görme engelli öğretmenler hem de görme engelli öğrenciler adına.